İstanbul, iki kıtanın şehri. Asya ve Avrupa'yı birleştiriyor. Bu eşsiz konum, şehrin kimliğini şekillendirmiş. İstanbul, kültürlerin ve tarihin bir karışımı. Yüzyıllar boyunca İstanbul küresel bir merkezdi. Konstantinopolis olarak biliniyordu. İmparatorluklar etrafında yükselip çöktü. Şehir, bilgi ve ticaretin merkezi olarak durdu. Bugün İstanbul modern bir metropol. Zengin geçmişine sıkıca tutunuyor. Dünyanın dört bir yanından ziyaretçiler geliyor. İstanbul'un büyüsünü deneyimlemek için geliyorlar. Boğaziçi doğal bir boğaz. İstanbul'u ikiye ayırıyor. Marmara Denizi'ni Karadeniz'e bağlıyor. Bu su yolu binlerce yıldır bir yaşam çizgisi olmuş. Boğaziçi, tarihin akışına tanıklık etmiş. Antik Yunanlılar kıyıları boyunca koloniler kurmuş. Roma, Bizans ve Osmanlı İmparatorlukları bu hayati geçidi kontrol etmiş. Bugün Boğaziçi hareketli bir su yolu. Kargo gemileri, balıkçı tekneleri ve vapurlar sularında dolaşıyor. Kıyıları yalı, saray ve parklarla süslü. Bu boğaz hem tarihi hem de modern yaşamın bir parçası olarak önemini koruyor. Bu su yolu binlerce yıldır bir yaşam çizgisi olmuş. Boğaziçi tarihin akışına tanıklık etmiş. Antik Yunanlılar kıyıları boyunca koloniler kurmuş. Roma, Bizans ve Osmanlı İmparatorlukları bu hayati geçidi kontrol etmiş. Bugün Boğaziçi hareketli bir su yolu. Kargo gemileri, balıkçı tekneleri ve vapurlar sularında dolaşıyor. Kıyıları yalı, saray ve parklarla süslü. İstanbul, muhteşem tarihi eserlere ev sahipliği yapıyor. Bu şehir, yüzyıllar boyunca birçok imparatorluğa ev sahipliği yapmış ve her biri kendi izini bırakmıştır. Ayasofya, Bizans mimarisinin bir harikası. Bu yapı, hem Hristiyanlık hem de İslam dünyası için büyük bir öneme sahiptir. Kilise, cami ve şimdi de cami olarak hizmet vermektedir. Her dönemde farklı bir kimlik kazandı. Devasa kubbesi içeri giren herkesi hayran bırakıyor. Bu kubbe, mimari bir başyapıt olarak kabul edilir. Topkapı Sarayı, Osmanlı padişahlarının görkemli konutuydu. Saray, Osmanlı İmparatorluğu'nun merkeziydi. Avluları ve odaları, güç ve entrika hikayeleri fısıldıyor. Her köşesi, tarihin derin izlerini taşıyor. Saray, Boğaziçi'nin büyüleyici manzaralarını sunuyor. Bu manzaralar ziyaretçileri adeta büyülüyor. Kapalı çarşı, dükkan ve tezgahlardan oluşan bir labirent. Bu çarşı, yüzyıllardır ticaretin kalbi olmuştur. Dünyanın en eski ve en büyük kapalı çarşılarından biri. Her köşesinde farklı bir hikaye saklı. Ziyaretçiler baharatlardan ve halılardan seramiklere ve mücevherlere kadar her şeyi bulabilir. Her tezgah farklı bir kültürel zenginlik sunar. Hava, lokum ve sert kahvenin aromalarıyla dolu. Bu aromalar İstanbul'un eşsiz atmosferini tamamlıyor.
Ortaköy, Boğaziçi'nde yer alan şirin bir semt. Tarihi dokusu ve modern yaşamın iç içe geçtiği bu semt, ziyaretçilerine eşsiz bir deneyim sunuyor. Rengarenk evleri ve canlı atmosferiyle biliniyor. Sokaklarında yürürken her köşede farklı bir hikaye keşfetmek mümkün. Ziyaretçiler, su kenarında taze deniz ürünlerinin tadını çıkarabilirler. Ortaköy'ün restoranları, Boğaz'ın muhteşem manzarası eşliğinde unutulmaz bir yemek deneyimi sunar. Kız Kulesi, Boğaziçi'ndeki küçük bir adacık üzerinde duruyor. Bu tarihi yapı, İstanbul'un simgelerinden biri olarak bilinir. Sayısız efsaneye ilham kaynağı olmuş. Gün batımında Kız Kulesi'nin silüeti büyüleyici bir manzara sunar. Bugün bir restoran ve kafeye ev sahipliği yapıyor. Şehrin panoramik manzaralarını sunuyor. Kulede yemek yemek, İstanbul'un tarihine tanıklık etmek gibidir. Prens Adaları, İstanbul'dan kısa bir vapur yolculuğu mesafesinde. Bu adalar, doğayla iç içe huzurlu bir kaçış noktasıdır. Şehrin koşuşturmacasından huzurlu bir kaçış sunuyorlar. Adaların sakin plajları ve doğal güzellikleri ziyaretçileri büyüler. Ziyaretçiler, fayton gezilerinin tadını çıkarabilir ve çam ağaçlarıyla kaplı tepeleri keşfedebilirler. Adaların her köşesi, keşfedilmeyi bekleyen bir cennet gibidir.